Küçük bir sahil kasabasında Toprak adında bir çocuk denizi çok severdi. Ama bir şeyler yanlıştı. Sular eski rengini kaybediyordu. Balıklar azalıyor, kasabadaki insanlar endişeleniyordu. Bir gece uykusunda garip ama büyüleyici bir melodi duydu. Derinlerden gelen bu ses fısıltılar gibi dalgaların arasından ona sesleniyordu. Bu melodinin gizemini çözmeye kararlı olan Toprak, karanlıkta küçük kayığına bindi ve melodiyi takip etti. Koyun ortasına geldiğinde suyun altında parlayan bir ışık gördü. Merakla eğildi ve aniden sihirli bir güç onu suyun altına çekti. Gözlerini açtığında büyüleyici bir sualtı krallığında buldu kendini. Karşısında rüyalar kadar güzel bir deniz kızı duruyordu. Adı Mira'ydı ve sesi hüzünle doluydu. "Deniz ölüyor," dedi. "Kirlilik ve açgözlülük evimizi yok ediyor. Denizi kurtarmak için yıllar önce Kaptan Karasakal tarafından çalınan denizin kalbini bulmaları gerekiyordu." Toprak ve Mira büyülü bir yunusun sırtında tehlikeli bir yolculuğa çıktılar. Parlayan deniz anaları, güçlü girdaplar ve karanlık sualtı mağaralarının içinden geçtiler. Sonunda okyanusun en derin yerinde Karasakal'ın batık gemisini buldular. Geminin içinde Kaptan Karasakal hala inciyi koruyordu. Gözleri boşlukta sabitlenmişti. Mira derin bir nefes aldı ve büyülü ninnisini söylemeye başladı. Melodi suyun içinde süzülerek yayıldı. Korsanı sıcak bir akıntı gibi sardı. Gözleri ağırlaştı ve yavaşça derin bir uykuya daldı. Toprak fırsatı kaçırmadı. İnciyi kaptı ve hızla yüzerek uzaklaştı. İnci yerine konduğunda bir mucize oldu. Deniz yeniden hayat buldu. Balıklar neşeyle yüzdü, mercanlar canlandı, sular yeniden ışıldadı. Mira gülümsedi ama sesi ciddiydi. "Denizi sadece sihir kurtaramaz. İnsanlar denizi korumayı öğrenmezse bu felaket tekrar yaşanacak," dedi. Toprak Mira'yı dinledikten sonra aniden kayığına doğru yüzmeye başladı ve bir anda tekrar kayığında buldu kendini. Ellerinde ışıldayan bir deniz kabuğu vardı. Bu ona artık Mira'nın hediyesiydi. O günden sonra Mira'nın mesajını herkese anlattı. Çünkü biliyordu ki deniz kızının ninnisi dalgalarda sonsuza kadar yankılanacaktı.